Merhaba, bugün elimizde hakikaten çok zengin bir kaynak var. Abdülvehhab Eşşarani'nin İbnül Arabi'den aktardığı El-Yevâkît ve'l-Cevâhir.
Evet, Şeyh-i Ekber'in ahiret görüşleri özellikle Şarani'nin yorumuyla birleşince.
Aynen öyle. Konumuz da cennet ve ahiret hayatı, yani İslam düşüncesindeki o ince tasavvurlar. Amacımız bu metinden en çarpıcı noktaları, hani sizi düşündürecek kısımları damıtmak aslında.
Hı hı.
Özellikle cennet nasıl bir yer, oradaki yaşam, lezzetler, bunlara odaklanacağız. Hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Bu metinler hakikaten ahiret anlayışının katmanlarını aralıyor. İbn Arabi gibi bir düşünürün yorumları hele Şarani aktarınca alışılmışın dışında perspektifler sunuyor kesinlikle.
İlk olarak şu cehennemden çıkış meselesi var, benim dikkatimi çekti. İbnül Arabi'nin görüşü sanki bazen genelleniyor gibi, değil mi? Kaynak kimlerin çıkacağını netleştiriyor mu? Asileri.
Anladım. Yani tüm kafirler değil.
Asla. Tüm kafirleri kastetmiyor. Bu ayrım çok kritik çünkü dediğiniz gibi bazen sanki sonunda herkes cennete girecek gibi bir anlam çıkarılabiliyor. Ama İbnül Arabi'nin kastı bu değil. Sadece iman etmiş ama günah işlemiş olanlar.
Tamam, bu önemli bir nüans. Peki gelelim cennetin boyutunu. O meşhur ifade. Gökler ve yer genişliğinde. Bu bildiğimiz fiziksel bir genişlik mi? Nasıl yorumlanıyor?
İşte burada Ebu Tahir el-Kazvini'den çok ilginç bir yorum geliyor. Diyor ki buradaki arz kelimesi yani genişlik bildiğimiz en boy anlamında olmayabilir.
Nasıl yani?
Sunulma, arz edilme anlamındaki arz olabilir diyor. Hani Kehf suresinde cehennemin kafirlere arz edilmesi geçer ya.
Evet, evet.
İşte cennette müminlere öyle arz ediliyor. Yani sunuluyor, önlerine seriliyor. Bu fiziksel boyuttan ziyade o mekanın mümin için hazırlanmışlığı, ona takdim edilişi anlamına gelebilir.
Vay canına, bu hakikaten farklı bir bakış.
Tabii, yani gecenin gelince gündüz nereye gittiğini aklımızın tam alamaması gibi. Bu da biraz öyle, aklın sınırlarını zorlayan bir durum. Bir de şu var, cennetin kendi gökleri ve yeri olduğu, bunların sonsuza dek süreceği belirtiliyor. Işık bile güneşten aydan değil, arşın nurundan geliyor deniyor.
Müthiş. Mekan anlayışı bu kadar farklıysa, peki ya oradaki hazlar, lezzetler, sadece yeme içme gibi mi düşünelim?
Hayır, sadece öyle değil. Metinler üç tür lezzetten bahsediyor. Birincisi, evet, duysal lezzetler, hissi dediğimiz, yeme, içme, dokunma, görme, bildiğimiz şeyler.
İkincisi, akli lezzetler.
Bilginin, idrakin, tefekkürün verdiği haz. Hani İmam Ebu Hanife'nin meşhur sözü var ya, krallar bizim ilimden aldığımız zevki bilselerdi kılıçlarıyla üstümüze yürürlerdi dediği.
Evet, o türden bir haz.
Aynen. Üçüncüsü ise hayali lezzetler. Ama burada Kazvini yine bir şerh düşüyor. Diyor ki, cennet hakikat yurdu, tamamen gerçek.
Yani hayali lezzet olmaz mı?
Şöyle diyor, hayal biraz kuruntu, biraz gerçek olmayan içerir yani.
Hı hı.
Cennette ise istekler anında gerçekleşiyor. Dolayısıyla olmayan bir şeyi hayal etmenin lezzeti değil de, var olan, mevcut olan şeyin kendisinden alınan bir lezzet söz konusu. İstek anında maddeleşiyor çünkü.
Anladım, anladım. Her şey gerçek ve anlık. Peki bu yeme içme gibi şeylerin dünyadaki gibi bir sonucu var mı? Yani bedensel ihtiyaçlar. Ha, işte o yok. Hadislerde anlatıldığına göre yenenler güzel kokulu bir geğirmeye dönüşüyor. İçilenlerse mis gibi kokan ter olarak çıkıyor.
Yani tuvalet ihtiyacı gibi bir durum söz konusu değil.
Kesinlikle yok. Çünkü oradaki nimetler çok latif, çok saf. Bozulmuyor, atığa dönüşmüyor. Bir de şu önemli, dünyadaki isimler hani bal, süt, ipek, altın diyoruz ya.
Evet.
Bunlar sadece bize bir fikir versin diye kullanılıyor. Oradaki gerçek mahiyetlerini, asıl tatlarını, dokularını bu dünyada tam olarak bilemeyiz. Hani ayette ve kutsi hadiste denir ya, hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir insanın kalbine gelmeyen işte o türden nimetler.
Aynen. Peki evlilik, çoluk çocuk bu konular nasıl işleniyor?
Evet, evlilik var ve çok yoğun bir lezzetle birlikte olduğu belirtiliyor. Çocuk meselesi ilginç. Eğer istenirse hamilelik, doğum, çocuğun büyümesi hepsi anında oluyor, istediğin yaşta.
Anında mı?
Evet, hadislerde böyle geçiyor ama başka bir rivayette de cennet ehli çocuk istemez deniyor. Buradaki püf nokta şu galiba, dünyada bizim isteğimiz bir şeye yönelir, onu arzularız. O şey ya vardır ya yoktur. Cennette ise nesne, varlık bizim isteğimize tabi oluyor. Orada nefislerinizin arzuladığı her şey vardır ayeti bunu anlatıyor aslında. İstek nesneyi yaratıyor bir nevi.
İsteğin doğası değişiyor yani. Peki farklı cennet seviyeleri, türleri var mı? Herkes aynı yerde mi olacak?
Hayır, farklı türler ve seviyelerden bahsediliyor. Üç ana cennet türü sayılıyor. Birincisi ihtisas cenneti. Burası Allah'ın özel lütfuyla girilen yer, amelle değil. Mesela çocuklar ya da kendilerine peygamber tebliği ulaşmamış fetret ehli gibi.
Hmm.
İkincisi miras cenneti. Bu iman etmeyenlerin cennetteki potansiyel yerlerinin müminlere miras olarak verilmesiyle girilen yer.
İlginç bir kavram bu da.
Evet, üçüncüsü de bildiğimiz ameller cenneti. Herkesin kendi amellerine göre gireceği yer. Ayrıca cennetin toplam 100 derecesi olduğu söyleniyor. Bu 100 derece 8 farklı cennet katmanının hepsinde mevcutmuş. En üstte Adn cenneti var, onun altında da Firdevs.
Peki cennetteki varoluş biçimimiz, yani ruh mu ön planda, beden mi, dünyadaki gibi mi?
Tam tersi. İşte bu çok önemli bir fark. Dünyada bedenlerimiz ruhlarımızı taşıyor, sınırlıyor değil mi?
Hüküm daha çok bedende gibi.
Evet, hastalık, yaşlılık, yorgunluk.
Aynen. Cennette ise hüküm tamamen ruhlara geçiyor. Bedenler ruhlara tabi. Ruh ne isterse beden o şekle bürünüyor, o hale geliyor. Bu yüzden cennetliklerin istedikleri surete girebilecekleri söyleniyor. Melekler gibi yani.
Yani bedenin o dünyevili kısıtlamaları yok. Müthiş bir özgürlük.
Kesinlikle. Ağırlık yok, yorgunluk yok, hastalık yok. Tamamen ruhun kontrolünde bir varoluş.
Peki şu Tuba ağacı meselesi, onunla ilgili de çok özel bir bilgi vardı sanki kaynaklarda.
Aa evet, Tuba ağacı, bu da çok derin bir sembolizm içeriyor. İbnül Arabi ve İbni Ebu Mansur'a göre bu ağacın kökü Hazreti Ali'nin menzilindeymiş cennette.
Hazreti Ali'nin menzilinde.
Evet ve daha da ilginci, Tuba'nın aslında Hazreti Fatıma'nın nurunun tecellisi için bir perde, bir hicap olduğu söyleniyor. Cennetteki bütün nimetlerin ve evliyanın, yani Allah dostlarının nasiplerinin sırrının onun nurundan kaynaklandığı ifade ediliyor.
Subhanallah, çok manevi bir bağlantı.
Çok ve bu ağacın her cennet evine, her saraya bir dalı uzanıyormuş. O daldan da ne istenirse, meyve mi, giysi mi, güzel sesli bir kuş mu, bir huri mi, anında alınıyormuş.
İnanılmaz detaylar. Peki son olarak şu akılları biraz karıştıran konuya değinelim mi? Bir yanda amellerinizle cennete girin ayeti var. Diğer yanda kimse ameliyle cennete giremez ancak Allah'ın rahmetiyle hadisi. Bu ikisi nasıl uyuşuyor?
Evet, bu klasik bir soru. Şeyh Abu Medyen'in İbnül Arabi aracılığıyla aktarılan bir sözü var. O çok güzel açıklıyor bunu. Diyor ki, cennete giriş Allah'ın lütfuyladır, yani rahmetiyledir. Kimse sadece ameliyle hak edemez.
Tamam, giriş lütufla.
Evet, cehenneme giriş ise Allah'ın adaletiyle, hak eden girer. Ama cennetteki makamlara, o derecelere yerleşmek amellerle olur.
Kimin hangi seviyede olacağını amelleri belirler.
Ha, anladım. Giriş lütufla, konumlanma amelle.
Aynen. Ve orada ne kadar kalıcı olunacağı, yani o makamdaki süreklilik ise niyete bağlıdır diyor. Niyetin sağlamlığına, samimiyetine.
Demek niyetinde ebediyette bir karşılığı var. Kesinlikle. Giriş lütufla, yükseliş amelle, kalıcılık niyetle böyle özetlenebilir belki. Niyetin önemi burada tekrar karşımıza çıkıyor.
Hakikaten bu kaynaklar cennet ve ahiret düşüncesini ne kadar farklı boyutlara taşıyor. Mekan algısından, lezzetlerin türüne, ruh-beden ilişkisinden, lütuf, amel, niyet dengesine. Üzerine düşünülecek çok şey var.
Kesinlikle. Özellikle bizim bu dünyadaki sınırlı algımızın, kelimelerimizin ne kadar yetersiz kaldığını gösteriyor. Bildiğimiz isimler var ama ardındaki gerçeklik bambaşka ve tabii niyetlerimizin o sonsuz hayattaki yerimizi belirlemedeki rolü. Bu çok çarpıcı.
Evet, belki de kendimize sormamız gereken soru bu. Bizim buradaki algılarımız, niyetlerimiz, amellerimiz acaba o sonsuz gerçekliği ne kadar yansıtıyor? Ya da ne kadar şekillendiriyor?
İşte bu tefekkür edilmesi gereken bir nokta. Bu dünya o ahiretin tarlası denir ya hani, belki de bu bağlantıyı daha derin düşünmek lazım. Bu derinlemesine bakış için çok teşekkürler. Hakikaten zihin açıcı oldu.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki keşfimizde tekrar buluşmak üzere diyelim o zaman. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.